Emre Hoca genç. Belki o görür de ben göremem yani.
Oo, Allah razı olsun. Genç görünümlü diyelim ondan sonra. Doğan görünümlü.
Yok hocam, gençsiniz siz de. Hocam şimdi biz Mert'le başladık yayına.
Hoş geldiniz.
Merkez Bankası'ndan 100 baz puanlık bir faiz indirimi geldiği haberini yorumlamaya başladık.
Gördüm.
Sonra ben metni açtım. Metinde değişen neler var ya da metin ne diyor bize vesaire diye.
Gördüm.
Birkaç yerde geç bunu hocaya sorarız dedi. Geç bunu hocalara sorarız dedi. Bu kısmı pas geçelim dedi.
İkircikli bir tane cümle var. İkircikli bir cümle. Mevcut şartlar altında bu faiz düzeyinin uygun olacağına karar veriliyor diyor. Mesela bu iki anlama gelebilir. Bir, daha da indirmek isteyen vardı. Biz dedik ki aman durun. Hani toplantıda ekseriyet 100 puan yeterli dedi. Veya iyi taraftan bakayım. Arkadaşlar bu sene için indirebileceğimiz yere kadar indirdik. Gelecek sene duruma bakarız. Yani çünkü önümüzde iki toplantı değil mi? İşte Kasım ve Aralık toplantıları.
Evet.
Ondan sonra ya da hadi nasıl diyeyim? Ekim, Kasım, Aralık'ta 3 toplantı.
3 toplantı doğrudur.
Evet. Ben şimdi birinciyi düşünüyorum. Herhalde daha da yüksek indirim isteyen oldu. Biz yine insaflı olduk. Piyasayı bozmamak için bu seviye yeterlidir dendi diye bir şey. Şimdi az önce bir canlı yayındaydım. Oradaki uzmanları da şunu söyledim. Belli ki Merkez Bankası kendini bir patikaya angaje etmiş. O çok belli. Yani şöyle bir söz verilmiş. Seçimden önce biz politika faizlerini tek haneye indireceğiz. Ben öyle anlıyorum. Bu zaten aramızda yani konuşmaya gerek kalmadan bile karşılıklı hepimizin kabul ettiği bir şey.
Ben.
Tabii şimdi şunu düşünüyorum. Merkez Bankası'nın politika faizini tek haneye indirmesinin bir iktisadi rasyoneli, hani onu bir kenara bırakıyorum, iktisadi bir faydası var bizlere. Ha, bir faydası var. Bankaların ve bazı finans kuruluşlarının ucuz kaynak alıp, yani BDDK ve Merkez Bankası'nın zorlamalı tahditli ortamına rağmen çok yüksek faizle makası açarak kredi vermelerinden başka bir işe yarar. Şimdi burada Stiglitz'in önemli bir cümlesini maalesef bazı meslektaşlarımız hemen atladı. Bak Stiglitz diyor ki düşük faiz lazım. O zaman Merkez Bankası doğru yapıyor diyor. Halbuki onu demiyor Stiglitz. Cümleyi baştan aşağı okunca bütün açıklamayı diyor ki kredi faizlerini yükseltecek hamlelerden uzak durun. Çünkü büyüme sizin ummadığınız şekilde sert düşecek diyor. Yani demek istiyor ki kredi faizlerini yükseltmeyin. Yatırım ve tüketimin moralini çok bozmayın. Enflasyonla mücadele ederken suyunu çıkarmayın. Şimdi ben de diyorum ki biz
Onu zaten bize demiyor herhalde değil mi? Çünkü bize bir enflasyon mücadelesi olmadığı için.
tabii Velev ki buradan sebeplenmek isteyen meslektaşlarımız var. Saygılarımı gönderiyorum onlara. Bakın adamcağız diyor ki kredi faizlerini yükseltecek hamlelerden uzak durun. Şimdi politika faizinin düşürülmesinin Türkiye'deki kredi faizlerine öyle ya da böyle bir faydası olmadığını görüyoruz. Hatta yaptığımız işin, yani ülke olarak para politikası tam olarak anlaşılmadığından dolayı Türkiye'nin kredi notunun düşürüldüğünü de görüyoruz. Kredi notu düşürüldükçe ülkeye kaynak akışı duruyor ve mecburen net hata ve noksanla cari işlemleri fonlayan hem de nereden geldiğini tam olarak anlatamayan bir ülke konumuna düşüyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Yani faizi düşürmek,
İngiltere Merkez Bankası da bu arada 4'e karşı 5 oyla faiz artırma kararı aldığını açıklamış Elivas.
faizi yükseltiyor. Evet, doğru. Doğru. Şimdi ben de diyorum ki tamam, bu patikaya kendimizi soktuk ama eğer ki korkumuz resesyonsa, korkumuz büyümenin zayıflamasıysa kredi faizlerini ehven hale getirmek için önce enflasyonu düşürmek olduğumuzu kabul edemiyoruz. Niye bunu edemiyoruz? Bunu anlayamadım. Enflasyonu düşürmek için de ilk önce sebebine inmek lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nde de dünyada da enflasyon bir, arz yanlıdır. İkincisi de bu fırsatı bilip de fiyatlama davranışlarını ya korkudan ya da fırsatçılıktan bozanlardır. Şimdi hiçbir merkez bankasının stoklama yapan, hani bilerek ya da bilmeyerek, yani korkudan ya da bilerek stoklama yapan kişiyle mücadele gibi bir sorumluluğu yok. Diyor ki biz bunlarla uğraşamayız. Bununla diyor devlet uğraşacak. Ben diyor Merkez Bankası olarak talebin belini kırarım diyor. Talebin belini kırarım ki kimse gidip diyor mal stoklamasın. Gitsin diyor parasını diyor bankaya yatırsın. Yani tüketimden tasarrufa meyletsin diyor. Ancak ben böyle uğraşabilirim diyor. Gerisini devlet yapacak diyor. Şimdi bizde böyle değil. Bizde kumaşçı pamuk stokluyor. İşte öbürü oradan başka bir şey stokluyor. Gidiyor öbürü gıda stokluyor. Biri emtia stokluyor. Vatandaş bile gelecek enflasyon korkusundan mecburen kenara bir şeyler atıyor. Çünkü TÜİK'in açıkladığı enflasyonla hayat pahalı arasındaki makas açıldı diye. Şimdi bu faiz indiriminin bir, fiyatlama davranışlarını düzeltecek bir fonksiyonu zaten yok. İki, kredi faizleri düşer mi? Yani orada da Allah'ın dediği olur. Yani bankalar zaten vermiyorlar. Bir de üstüne üstlük yeni kriterler geldikçe hesaplama zorluğu çekiliyor. Biz bu krediyi şimdi neye göre vereceğiz falan filan diye. Bu arada sermaye piyasalarında bir ton nasıl diyeyim, adlandırılamayan işler oluyor. Yani insanların oradan da morali bozuluyor. Şimdi ben şunu diyorum. Bir eylemin amacıyla aracı üst üste oturmalı.
Yani amacımız ne? Aracımız ne? Şimdi amaç, söylenen amaçsa araç bununla örtüşmüyor bir kere. Çok net diyorum. Yani araçla amaç örtüşmüyor. Bir de uyarıda bulunuyorum. Velev ki Merkez Bankamızın ve ekonomi yönetiminin bir stratejisi var. Okey olsun. Ben de diyorum ki biz paydaşlar olarak bu stratejinin içerisinde değilsek, inanmıyorsak ya da inanamıyorsak, kanıt istiyorsak o zaman bu strateji başarılı olmaz. Eğer varsa ortada bir strateji. Yani mesela Mert, Yılmaz, Emre, Alkin, ondan sonra Mine Hanım. Yani biz bilmiyoruz ki arkadaş, yani bize ana strateji konusunda ya şuraya doğru gidiyoruz, amacımız da budur denen bir durum yok. Orta vadeli program bunu anlatmaz. Bunun bir strateji olmalı. Stratejide biz paydaşlar olarak yer almıyoruz ki. Yani ekonomistler olarak kastetmiyorum. Sokaktaki vatandaş bu ana stratejinin içerisinde görev almış kabul etmiyor kendini. Seyrediyor ve diyor ki Allah'ım neler oluyor diyor. Şimdi bu 100 baz puanlık indirimin de hani bizi nereye götürdüğüne dair elimizde bir kanaat yok, bir bulgu yok. Sadece tahmin var. İyi bir yere götürmeyeceğini söylüyoruz sadece. Ve bu da tabii bizimle farklı düşünen meslektaşları kızdırıyor. Neden diyor illa biz ortodoks şeyler uygulamalıyız? Bak heterodoks uyguluyoruz. Ben de diyorum ki kardeşim bunun ismi heterodoks falan değil. Ortodoks olmayan politikalar denir. İlla her ortodoks olmayan heterodoks olarak adlandırılmaz. Yani
Hocam pardon, bir şey söyleyeceğim. Bu eleştirilere ya da bu görüşe katılmayan arkadaşlar gidip bir sene öncesine bakacaklar.
evet.
Bir senede 19'dan 12'ye ya da hadi bugünü dışarıda bırakarak söylüyorum 19'dan faiz 13'e inerken diğer taraftaki göstergeler nasıl şekillenmiş ona bakacaklar. Ondan sonra bir daha tartışacağız yani.
%100. Şimdi tabii bu şeye bağlı. Rolf Dobelli diye bir adam var, enteresan. Ondan sonra bir kitabı var. Yönetme sanatı.
Bende de zaten normal insan olmaz ki.
Ha, ondan sonra diyor ki bu önce çok kötü olacak sonra düzelecek diye bir şey ileri atarlar, sakın inanmayın diyor. Tamam mı? Yani bu hani ilacı veriyorsun ya, ilk önce hasta kendini çok kötü hissedecek ama sonra toparlayacak falan. Yok öyle bir şey abi. Yani bu doğru reçete değil zaten. Tamam mı? Yani reçete bu değil. Ama Merkez Bankası kendini belli ki angaje etmiş. Yani bu angajman içerisinde Merkez Bankamız bu patikayı seçmiş. Anladık bunu ya. Mesajı aldık yani.
Şimdi hocam şuradan ne mesaj alıyorsunuz?
Peki hocam
Para politikası
Mine izin verir misin? Bir şey sorabilir miyim hocaya? Pardon.
Buyurun abi.
Hocam peki ben de seninle aynı fikirdeyim ya. Belli ki burası seçime tek haneli bir faizle gitmek istiyor.
Niye bu adımı bugünden atıyor? Yani daha seçim aslında fena da sayılmayacak. Hani Mayıs'ta, Haziran'da desen daha 8-9 tane şey var, toplantı var. O zaman da erken değil mi bu adım?
Çünkü ortalık berbat olacak, o da biliyor. Yani mezarlıkta ıslık çalmaya benziyor şu an beyanatları. Yani küresel barış ortamının falan, hangi barış ortamı ya? Balkanlarda kıyamet kopacak. Ondan sonra aynen sizin söylediğiniz gibi yani adam dün seferberlik ilan etmiş.
Öyle gözüküyor.
Yani sadece hani tutukluların hani karşılıklı olarak salınması Allah'tan oldu o. Onu da tebrik ediyorum ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ondan sonra buna ön ayak oldu. Yani karşılıklı olarak galiba.
Evet.
Hani bu çok önemli bir olay ama yani bir kırlangıçta bahar gelmez. Daha bu pilav çok su kaldıracak. Kafkaslara sıçrama ihtimali var. Ermenistan, Azerbaycan'ı görüyorsunuz. Her an ateşlenebilir bir yer.
Aynen.
Balkanlarda da bu sefer coştu. Orası da coştu. Yani tuhaf tuhaf açıklamalar gelmeye başladı. Anlaşıldı ki Rusya hani cambaza baka döndürecek işi. Yani Rusya Ukrayna işini unutmak için orada bazı yerlere ateşe veriyor. Orada bir Yunanistan ateş işleri yapmak. Şimdi küresel barış ortamı yok ki. Çin'le Tayvan birbirine girecek. Onunla Amerika'nın da buna karışmaya falan niyeti yok. Yani burada hakikaten yani bence şöyle bir şey. Ortalık daha kötü olduğunda daha yüksek faiz indirimleri yapmamak için şimdiden ufak ufak yaptığına dair bir kanaat edinmiş. Ha bu arada bir Merkez Bankası Başkanımız da ufak ufak indirerek siyasete de mesaj veriyor. Bakın ben sizin istediğinizi yapıyorum diyor çok net.
Hocam, gelişmiş ülke merkez bankalarının para politikası adım ve iletişimlerinde ayrışmanın devam ettiğini söylüyor bizim Merkez Bankamız.
Allah Allah.
Ve finansal piyasalarda artan belirsizliklere yönelik merkez bankaları tarafından geliştirilen yeni destekleyici uygulama ve araçlarla çözüm üretme gayretlerinin sürdüğünü gözlüyor. Sizin bir gözleminiz var mı bununla ilgili? Bana sanki biraz sıkılaşıyorlarmış gibi geldi destekleyici, geliştirmeci vesaire yerine.
Şimdi bunu bir kere daha söylemişti hatırlarsanız. Biz yine aynı tartışmayı yapmıştık. Dejavu değilse benim. Çünkü şey demişti. Büyümeyi destekleyici adımlar atıyor demişti bir önceki toplantıda 100 baz puanlık.
Hı hı.
Ya bir Çokomilk reklamı vardı. Gençler onu bilmez. Ondan sonra siyah beyazdı o zaman televizyon. İşte bir psikolog var, bir resim gösteriyor. Bu nedir diyor. Adam Çokomilk diyor. Bu ne? Çokomilk. Bu ne? Çokomilk. Ya ne alakası var diyor. Hiç aklımdan çıkmıyor diyor. Yani öyle cevap veriyor. Şimdi dolayısıyla yani Merkez Bankamızın bu yaptığı faiz indirimine bir mesnet yaratma telaşını ilgiyle Ve tebessümle izliyorum. Daha ne yorum yapayım?
Peki, şurada bir şey daha vardı Mert. Neydi? Onu da hoca gelince soralım diyordum.
Makroekonomik ihtiyati tedbirler içeren bir cümle.
Yok, makro ihtiyaç, evet. Son dönemde belirgin şekilde açılan politika kredi faizi makasının ilan edilen makro ihtiyati tedbirlerin katkısıyla geldiği denge yakından takip edilmektedir. Burada şair denge derken ne demek istemiştir? Makro ihtiyati tedbirler nelerdir?
Şimdi denge burada yanlış kullanılmış. Geldiği durum demek istemiş. Yani merak etmeyin, ben bu faizi indirdim diye Emre Alkin şimdi 8 dakikadır benim yaptığım işin kredi faizlerine bir faydası yok diye konuştu. Merak etmesin Emre Alkin ve onun gibi düşünenler, biz bunun farkındayız ve takip ediyoruz, buna müdahale ederiz diyor. Ne üzerinden edecekler? Telefon ederek işte, çünkü her banka öyle ya da böyle para otoritesi şey altında, nasıl diyeyim size, kontrolü altında devam ediyor. Yani hem bankacılık otoritesi hem de para otoritesinin nasıl diyeyim büyük bir kontrolü altında devam ediyor. Mine'yi kaybettik galiba.
<laughs> Ya tabii orada şey var hocam bir de.
Erken gitti.
Hani o onların ifadesi, Merkez Bankası ifadesiyle denge, senin ifadenle durum zaten BDDK ve Merkez Bankası tarafından yapılan düzenlemelerle ortaya çıkmış tablo. Yani öyle bir hal çıktı ki ne kadar kredi verebilirsin, hangi faize verebilirsin, hangi sektöre verebilirsin, kime verebilirsin. Bu kadar şey senin belirlediğin yerde de oluşan şeyin adı denge olmuyor bence de yani tabii.
Yok, durum. Yani aslında denge diyerek kibarlaştırmış onu şey. Merkez Bankası metin yazarı kimse orada. Tanıyoruz da galiba ondan sonra şeyde. Yani bence de şey var. Kıymetli arkadaşlar durumu nazik hale getirmişler. Yani durum diyeceğine denge demiş. Anladım ben. Tamam, mesajı aldım ben.
Hocam ya bir şey soracağım. Bu şey algısı sende de var mı? Yani kararı bilmeden metni okusan buradan bir faiz indirimi çıkmaz. Herhalde pas geçer, hatta faiz arttırması gerekir diye böyle geliyor değil mi? Ben takılmadım bu konuya yani.
Tabii yani Allah'tan önce kararı duyup sonra metni okuyoruz. Yoksa hani ters bir şey anlayabilir. O daha beter. Hani rüyalarımız yok.
Peki şimdi hocam benim de bir başka daha sosyal içerikli öğrencileriniz açısından bir sorum var. Şimdi mesela bir sınav yapsanız para banka dersinde işte bir şekilde bu konuları içeren bir ders sınavı olsa, çocuklara da sınav sorusu olarak bu metni verseniz En son bu çerçevede kurul politika faizinin 100 baz puan düşürülmesine karar vermiştir cümlesine kadar bu çocuklara bu metni verseniz, kararı sonra yazın deseniz, çocuklarda 100 baz puan düşürülmesine karar verilmiştir yazsa, bu çocukları bırakacak mısınız?
Peki. Ya çok ağır konuştum şimdi. Yani şöyle anladım.
Geçirecek misiniz <laughs> çocukları?
Şey var. Alev alev yanan koltuklarda icraat yapan arkadaşları sınava tabi tutuyormuş gibi gözükmek istemesem de yazılan metinle açıklanan kararın arasındaki fark bir kenara, bir de metin içerisindeki cümlelerin gerçek hayatla bağlantısını kurmakta zorluk çektiğimi de ifade etmek istiyorum. Yani dolayısıyla ben böyle bir metni versem bence öğrenciler benimle şöyle bir şey, hoca bizi kandırıyor. Hani hoca bize trikli soru sordu falan gibi bir şey söylerdi. Anlatabildim mi? Yani ha, hoca bize karışık bir şey sordu. Hani bazı ultra hocalar vardır ya, böyle enteresan bir sorular sorarlar. Hani tek tek kelime yazana 100 puan verirler falan filan. Ondan sonra yani böyle bir şey bu. O yüzden bu metin bence bir şey metni değil. Bir irade metni değil. Verilen kararın arkasını doldurmak, biraz da karışık işler bırakmak. Bak bizi meşgul ediyor kaç dakikadır böyle, tamam mı? Yani dolayısıyla biz zaten 2 gün konuşur, 3. gün unuturuz. Ondan sonra işte döviz kuru da 19 liranın altında kaldığı sürece sıkıntı olmaz. 19 liranın üzerine çıkarsa dolar kuru, ona da bir şey bulunur zaten. Herkes çünkü
Yeni eşiğimiz 19 mudur diyorsunuz?
yok öyle. Şimdi yükseldikçe herkes bir sihirli formül arayışı içinde gitti. Daha önce oldu, şimdi de olur diye. Bu sihirli formül beklentisinin yalnız bir tehlikeli tarafı var. Herkes sihirli formül çıkacak diye gevşek davranır, çıkmazsa çok kötü olur. Ben çok iyi hatırlıyorum. Hatırlarsanız 1994 yılında döviz kurlarına nasılsa Merkez Bankası müdahale eder diye 5-6 tane banka çok ciddi bir şekilde açığa döviz sattılar. Ondan sonra tarihe karıştılar. Merkez Bankası müdahale falan etmediği gibi bir de resmi devalüasyon geldi arkasından. O yüzden ben gevşek davranılmaması gerektiğini altını çizmek istiyorum. Yani bu metne bakarak kimse bir karar vermesin. Sadi Hoca geliyor gidiyor bu arada.